Şimdi Visual Basic'teki ByRef parametresinin daha derin, daha detaylı bir şekilde açıklamasını yapmak istiyorum. Mouse ile gri alana bir kere dokunarak bir breakpoint eklemiş oldum. Şimdi main metodundayım. Main prosedüründeyim. Start'a basarak prosedürü çalıştırdım. Ortalama ve toplam kaça kadar olacak sorusuna on cevabını verdim. Şimdi adımlama başlamış oldu. F on ile adımlamaya devam edelim. Toplam adında bir değişkenimiz var. Sayaç adlı bir değişkenimiz var. Döngümüz birden kaça kadar dönecek? ona kadar. Bunu hemen ben AddWatch penceresine ekliyorum. Kaça kadar değişkeninin değeri on. İ değişkeni değerini de AddWatch penceresine aktarıyorum. Şu anda bir. İ mod iki kaç çıkar? Onu da AddWatch'a ekleyelim. İ mod iki şu anda bir. Yani i değişkeni değerinin ikiye bölünmesi sonucunda kalana bakacağız. Devam edelim. F ona bastım. Şu anda değişken değeri iki. ikinin ikiye bölünmesi sonucunda kalan sıfır. Kalan sıfır olduğu için çift bir rakam. Şimdi toplam değişkeni değeri oluşmaya başlıyor. Toplam değişkeni değerini de AddWatch penceresine aktarıyorum. Şu anda iki nokta sıfır yani iki. Sayaç değeri de şu anda bir olması lazım. Çünkü döngünün ikinci dönüşünde sayaç değeri ilk değerini elde etmiş olacak. Gördüğünüz üzere sayaç değeri bir. Döngü ikinci dönüşünde fakat sayacımız henüz birinci dönüşünde. Çünkü ilk çift rakamı elde etmiş olduk. Devam edelim. Şu anda üç rakamındayız. üçün ikiye bölümünden kalan yani i mod iki bir. Böylece toplam değeri ve sayaç değeri değişmeyecek. Şimdi i değeri dört. dördün ikiye bölümünden kalan sıfır. Toplam değeri altı oldu. Çünkü i az önce iki idi. Şimdi de dört. Toplam değişkeni iki ile dördü toplayarak altı sonucunu elde etmiş oldu. Sayacımız da az önce birdi. Bir defa daha döndü. iki olmuş oldu.
Bu şekilde işlem devam edecek. Şu anda AddWatch penceresinden ben de sizler gibi takip ediyorum. Rakam sekiz olduğunda sayaç değeri arttı. Rakam dokuz olduğunda, yani i değeri dokuz olduğunda herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü dokuzun ikiye bölümünden kalan birdir. Kalan sıfır olduğunda işleme gireceğiz. Şu anda mesela on değeri onu ikiye böldüğümüzde hiçbir kalan oluşmaz. sıfır kalır. Yani çift bir rakam olduğunu anladık. Toplam değişkeni değerimiz otuza çıktı. Sayaç değerimiz de beşe çıktı. Devam edelim. Şimdi fonksiyonumuzun dışarıya aktardığı parametre olan topla parametresinin oluşumunu izleyelim. Bakalım topla parametresi AddWatch penceresine ekleyelim. Kaç olacak? Toplam değeri olan otuza eşit olmuş oldu. Şu anda bu fonksiyon otuz değerini dışarı aktarıyor. Pekala bu fonksiyon ne döndürüyor? Geriye döndürdüğü değer nedir? Return diyorum. Oluşan toplam değerini sayaç değerine bölüyorum. Yani döngü kaç defa döndüyse toplam değerini ona bölerek, yani o rakama bölerek, on rakamı değil, toplam değeri sayaca bölerek sonuca ulaşıyorum. Yani ortalamayı buluyorum. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ortalama değişkeninde rakam ortalaması toplamı prosedüründen geriye dönen toplam bölü sayaç oluşmuş oldu. Toplam sonucumuz değişkeninde ise dışarıya aktarılan topla parametresinin değeri oluşmuş oldu. Yani öncelikle fonksiyonumuz çalışacak. Fonksiyonumuz dışarıya bir değer aktaracak ve değer aktarırken de bu değer mutlaka byref parametresiyle aktarılacak. Şimdi topla değişkeninde otuz oluşmuştu. Gördüğünüz üzere topla parametremizin sonucu otuz idi. Toplam sonucumuzun değeri de otuz oldu. Yani topla dışarıya değer aktardı. Toplam sonucumuzda dışarıya aktarılan bu değeri elde etmiş oldu. Ortalamayı ekranda gösteriyoruz. Yani aslında Döngünün döndürdüğü sonuç ortalama değişkeninde, bunu gösteriyoruz ekranda. Şu anda şöyle göstereyim. Ekranda oluştu. Ortalama altı. Devam edelim. Bir adım daha attığımızda F on ile toplam sonucumuz, yani topla parametresinin dışarı aktardığı değeri aldığımız toplam sonucumuz değişkeninin değeri olan otuzu ekranda görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi sonuç otuz. Tekrar söylüyorum. Rakam ortalaması toplamı fonksiyonundan dönen değer double tipinde. Bu değeri double tipinde bir değişkene alabildim. Dışarıya aktarılan topla adlı değişkenin dışarıya aktardığı değer double tipinde. ByRef yazarak bu değerin dışarı aktarılmasını sağladım. Daha sonra fonksiyon çalışırken dışarıya aktarma işlemini toplam sonucumuz değişkeni aracılığıyla yaptım. Fonksiyonun dışarıya aktardığı değer toplam sonucumuz değişkenine aktarılmış oldu. Böylece toplam sonucumuz adlı değişkeni kullanmak istediğim zaman toplam sonucumuz yazarak değişkeni kullanmış oldum.